Kolay gelsin.
Onu da sen
Evet. Yıllardır o sene bu sene dediğimiz inşallah bu demokrasinin şöleni olan seçimlerle birlikte inşallah Akşehir tek vücut, tek yürek, yıllar öncesinde kalan başarıların profesyonel altyapısıyla her anlamda daha büyük başarıların oldu.
Evet, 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 evet.
Zaten Cenap Hoca varsa Akşehir taraftar rahat uyuyor.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hele böyle güzel bir ekiple, kaptanıyla, teknik kadrosuyla, malzemecisiyle, ulaşım sorumlusuyla hakikaten Akşehir'in bir markası olan, gözbebeği olan Akşehir Spor'umuzun başarısı. Nerede olursak olalım hepimizi ziyadesiyle memnun ediyor. Bizim pazar günü Ankara'da bir aday toplantımız var. O nedenle o günümüzde olamayacağız ama nerede olursak olsun kulağımız seste, sosyal medyada bir, iki, üç, beş, altıya kadar <laughs> varan e, gollerimizin haberini bu haftada öyle.
Evet, evet, inşallah.
Ben buraya öncelikle sevgili gençler bin dokuz yüz doksan dört iki bin doksan dokuz iki bin dört arası belediye başkanı ve o beş yıl boyunca da bu güzide takımımızın kulüp başkanı olarak geldim. Ee, buranın her e, şeyinde ilmek ilmek, gece gündüz verdiğimiz emekler var. O zaman da yine Konya camiamızın çok güzel hocalarla çalışmıştık.
Kırmızı Karıncalar ismini verdiğim, burada Halis Yıldız var, Anıl var, diğer arkadaşlar var. Şu anki biliyorsunuz iftiharımız U on beş milli takımı antrenörü, teknik sorumlusu olan Selçuk Erdoğan kardeşimiz bu sahalardan, stadyumdan yetişti. Hem profesyonel başarı hem de e, altyapı ve e, bu coğrafyanın çocuklarının yeteneklerinin önünü açmak için gerçekten iz bıraktığımız yıllardı. E, top yuvarlak, yıllarca uğraştık uğraştık olmadı. O sene İttifak e, Spor üçüncü lige çıkmıştı ve holding yönetimi e, devam etmeme kararı aldılar. Mehmet Baykan, şu anki milletvekilimiz, o zaman A S K F Genel Başkanı'ydı. Bir sabah telefon açtı. Başkan hayırlı olsun, üçüncü ligdesin dedi. Nasıl oluyor Mehmet dedim. <laughs> Atla gel dedi. Ee, Ereğli diğer e, kulüplerde şeydi. İnanın cebimizde para da yoktu Cenap Hoca. Akşehir'den iki üç kişiye alo dedik. Avansını yatırdık. Konya'daki iş adamları yardımcı oldu filan. Hemen bir hafta içerisinde genel kurul isim tescili ve Akşehirspor sevgili gençler işte en son yirmi yıl önce iki bin üç iki bin dört yılında e, Ömer Zengin hocamız takımın başındaydı. Yeni takviyelerle e, Güneydoğu'nun ta Diyarbakır'a kadar olan takımların olduğu zorlu bir uzun gruba da verdiler. O kar, kış, mücadele, Muş'ta mahsur kalmaları, otellerimizin basılması malum. Futbola futboldan başka her şeyde karışıyor maalesef zaman zaman. O tür zorluklarla e, ve e, iki bin dört Nisan seçimlerinde bizim kulübün sorumluluğunu ve belediyemizin sorumluluğunu bıraktığımız yirmi yedinci haftada e, sevgili gençler, o zamanki Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, resmi sitesindeki şeyimiz buydu. Akşehirspor ilk senesinde Karamanspor yirmi yedinci haftada elli dokuz puanla lider, Akşehirspor elli puanla dördüncü sıradaydı. Ve kalan yedi haftada e, başı oynayan rakiplerimizin önemli bir kısmını biz evimizde ağırlayacaktık. Hani belki doğrudan ikincilik değil Cenap Hocam ama e, play-off'a gidiyordu. Hatta arkadaşlara takılıyordum ama ilk senemiz bunun bir maddi külfeti var. Bu sene çıkmayın ha diye. O zaman yönetimde görev alan arkadaşlara söylüyorduk. Ve böyle bir takım bıraktık üçüncü ligde. Ondan sonra maalesef e, bizden sonraki yedinci hafta, otuz dördüncü haftada e, mümkün olamadı. Ve bıraktığımız elli puan üzerine bir puan dahi alamadık, alamadan Karamanspor'un yetmiş yedi puanla şampiyon olduğu Ligi biz de dokuzuncu sırada elli puanla bitirdik. Gerçekten e, o Akşehir'in unutmadığı bir dönemeçti. O yıl bırakılan puanlarla düşmedi takım ama e, ertesi yıl e, maalesef düştü. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda ve ondan beri de her sene e, sizlerin en baştaki büyük emeği ve Akşehirlilerin, belediyemizin, Salih Başkanımızın, bütün başkanlarımızın ciddi emekleriyle bugüne kadar maalesef olamadı. Bu sene olabildiğince avantajlıyız. Cenap hocamızın tekrar takımın e, yönetimi üstlenmesi, böyle inançlı bir kadro ve Akşehir'in teklifi kenetlenmesiyle inşallah o gün itibariyle belediye başkanı ve Akşehir Spor Kulübü başkanı olarak üçüncü ligde bıraktığımız takımı nasip olup otuz bir Mart seçimlerinden sonra kendi ve kentimiz adına her iki başarıyı da üst üste örtüştürerek takımımızı tekrar üçüncü ligde almayı çok e, diliyoruz. Hem Akşehir'in başarısı hem de bizim o zaman hemen hemen ilk sezonumuzda neredeyse kapısına kadar vardığımız ikincilik için biz de çok uzun yıllar beklemeden beş yıllık nasip olurdu hizmetimizin ortalarında falan bir yerde bu sefer ikincilikten devam edecek birikim, tecrübe, inanç ve geçmiş başarımız var. Bunları sizlerle birlikte taçlandırmak, U on beş, U on yedi, tekrar o kırmızı karınca altyapısındaki e, bu coğrafyanın cevherlerini e, tekrar önlerini açmak. Selçuk hocamız, Cenap hocamız, Halis hocamız, Anıl hocamız, bütün Mustafa hocamız, bütün Akşehir'i seven teknik kadroyu e, bu amaç için e, kenetleyerek e, ama bu sefer başkan olmayarak evet. <laughs> Bu sefer daha çok futbol camiamızın içinden gelen arkadaşlara önemli destek vererek kaldığımız yerden öyle diyoruz çünkü nerede kalmıştık? Organ sanayisinden, futbolundan, Nasret Hoca şenliklerine kadar Akşehir'in unutamadığı, tabii sizler dışarıdasınız, o yılları bilmiyorsunuz ama mutlaka çarşıda, pazarda arkadaşlarınızla duyuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Ve ben sevgili gençler iki bin dört seçimleri o gün itibariyle halkımız başka bir kardeşimiz tercih etti. Ben belediye başkanı olmadan önce de sonra da zaten cemiyet, spor, dernek, vakıf bütün faaliyetlerin içerisindeydim. Seçimi kaybettikten sonra küsmedik, darılmadık. Yine Akşehir Akademisi Vakfı, Sarayköy'ündeki Filomelyo. İnşallah nasip olsun orada diğer e, başarının karşılığını vereceğiz ama orası da çok özel bir kırsal turizm alanı oldu ve bitti hocam. Şampiyonluğun sonrasında sanki böyle tamamen Akşehir dışındaki bir yerde yapıyormuşçasına bir kutlama kampımız e, olsun. Orada da bir stres atalım. Rakımıyla şeyiyle hakikaten de güzel bir çalışma alanı da olabilir sonrasındaki yıllar için. Ve kaldığımız yerden halkımız destek verirse, nasip olursa Nuri abiniz buyur. Ha olmadı. Yine Akşehir, yine Akşehir, yine Akşehir. Yine küsmeyeceğiz, darılmayacağız. Bu topraklar ve sizlerin geleceği için elimizden geldiği çabayı göstereceğiz. Ben geçen yirmi yıl içerisinde sevgili gençler ne bir partili oldum, ne bir belediye başkanı adaylığı, ne milletvekilliği. O sefer olmadı bu sene gibi herhangi bir siyasal kariyer peşinde olmadım. Beni tanıyanlar bilir. Benim bir partim var, o da Akşehir. Başka bir şey de anlamıyorum. Bu sefer demokrasinin gereği Cumhuriyet Halk Partisi çatımızın altında her görüşten insanı AK Partisi, M H P'lisi, İYİ Partili'yi buluşturarak bir Akşehir ittifakıyla bana görev düştüğü konusunda yoğun ısrarlarla peki o zaman dedik. Zaten Akşehir'de harman olmuş bir ömrü bu anlamda Akşehir hizmetine yeniden sunmaktan kaçınmayız dedik. Bu yola çıktık. Neticede halkın takdiri e, nasip haktan e, burada oy kullanması mümkün olan e, seçmen listelerinde burada kayıtlı olan gençlerimizden tabii ki adet olduğu üzere oy istiyoruz. Ama ondan çok daha önce e, oy verseniz de vermeseniz de asıl sizlerden beklentimiz bir Akşehir olarak bu çabalarınızın hem kendi kariyeriniz adına hem de formasını ıslattığınız, terlettiğiniz Akşehirspor'un beklentisi adına, Akşehir'in beklentisi adına artık bu yıl e, şampiyonlukla neticelendirmektir. Ayağınıza taş değmesin, kazasız belasız e, sezonu tamamlayıp hep beraber e, üçlü çektirerek güzel günlere olan inancımızı e, yenilemek istiyorum.
İnşallah başkanım, inşallah. Teşekkür ederiz.
Şimdiden başarılar diliyorum. Bize bu yoğun hazırlık döneminde zaman ayırıp kabul buyurduğun için e, bir lokma da ağzınız tatlansın, bir ikramımız olsun.
Çok estağfurullah. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Serkan. Serkan abi ağzından. Serkan. Serkan abi. Ağzından. Serkan abi buyur abi.
Gel Serkan, gel.
Serkan Ayhan'ın yine. Ayhan açın. Ayhan abi afiyet olsun. Ayhan gel Ayhan. Seko buraya da bak Seko. Bravo Serkan abi tabii ki.
Elazığ, Kakkoş.
Bravo. Bravo. Bravo Seko. Afiyet olsun.
İçeride mi? Ülkenin hangi yerlerinden şöyle hızlıca sayarsak belki çalıştığım yerler denk gelir.
Ankara, Ankara, Kayseri, Konya, Konya, Diyarbakır,
Manisa, Manisa, İstanbul, Diyarbakır, Eskişehir, Bilecik,
Akşehir, İzmir, Antalya, Rize, Antalya,
Rize, ooo, Karadeniz, Balıkesir, Malatya, Kosova. Oo, harika.
Malatya'nın Kayseri.
Bravo hocam. Güzel. Yurdumun, Türk dünyasının farklı farklı yerlerinden hem spor yaşamınızda hem sonraki ileriki kariyerlerinizde her şey inşallah gönlünüzce olsun. İyi insanlarla karşılaşın. Emeklerinizin karşılığında Akşehirspor'dan başlayarak almak nasip olsun sevgili gençler.
Sağ olun.
Şimdiden başarılar.
Sağ olun efendim. Mehmet Asım geldi. İki kişi bir top alsın beyler.
Gidelim.
Bir fotoğraf alsın. Bir gelin de fotoğraf istiyorlar.